Merhabalar. Instagram'da bu içeriğimiz hangi konuda olsun diye bir oylama yapmıştık. SEO uyumlu ürün açıklamasının yazılışı hakkında mı olsun yoksa ChatGPT Canvas özelliği hakkında mı olsun diye. Çoğunluk yanılmıyorsam ürün açıklamasını seçmişti. Bir sonraki içerikte büyük ihtimalle ChatGPT Canvas özelliği hakkında olacak. Neyse, SEO uyumlu ürün açıklaması nasıl yazılır konusuna gelecek olursak öncelikle tabii SEO nedir onu bilmemiz gerekiyor. Kalkıp burada şimdi bu videoda uzun uzun SEO'nun ne olduğunu size anlatırsam video onunla dolmuş olacak. O yüzden bu konuya şimdilik çok girmiyorum. Sadece şöyle özetleyeceğim. Search Engine Optimization yani arama motoru optimizasyonu anlamına geliyor SEO. Bu da ne demek? Yani yazdığımız içeriklerin, oluşturduğumuz içeriklerin arama motorlarının algoritmalarına göre optimize edilmesi anlamına geliyor. Yani bu şekilde doğru olarak optimize edilmiş içerikler arama motorlarında daha üst sıralara çıkmayı başarıyor. Yani ne oluyor? Sizin yazdığınız içeriğin konusu A konusu olsun. A konusuyla ilgili bir arama yapan kişi sizin içeriğinizi görme olasılığı daha da artıyor. Yani mesela siz kendinizden düşünün, bir şey arıyorsunuz internette. Genelde ilk sayfada çıkan seçeneklerden birine tıklarsınız. Birkaç tanesine tıklarsınız ve geçersiniz. 5. 6. sayfalara gitmezsiniz bile. Bazen 2, bazen 3. sayfaya ulaşıyoruz. Bu anlamda ilk sayfada yer almak için içeriklerimizi optimize etmemiz gerekiyor. Peki neye göre? Bazı SEO kuralları var. Bu kuralların bir kısmı genel bütün içerik türleri için geçerli. Biz şimdi bu videoda ürün açıklaması özelinde konuşacağız. Bir ürün açıklaması yazarken SEO anlamında ilk dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi başlık etiketleri. H1 başlık etiketi ana başlık olarak tanımlanıyor. Bunu da H2 ve H3 etiketleri takip ediyor. Yani siz ana bir başlık attınız. Şu an mesela bir kategorideki bir üründen bahsettiğimizi düşünelim. Sportite, bir Sportite modeli, modelin adı bir ana başlık. H1 olarak bunu etiketledik. Daha sonrasında H2'lerde işte bu ürünün özellikleriyle ilgili mesela bu Sportite işte nelere göre seçilmelidir? Yani seçerken nelere dikkat etmelisiniz? İşte renkleri, modelleri, kullanım alanları işte gibi farklı başlıklar üretebilirsiniz. Bu noktada tabii hangi ürünle ilgili yazı yazacağınız da çok önemli. Google aramalarını baz almanızı tavsiye edebilirim alt başlıkları bulma noktasında. Google'da anahtar kelimeyi yazdıktan sonra çıkan kullanıcılar bunları da sordu ve ilgili aramalar kısımlarına göz atarak kendinize alt başlık örnekleri çıkarabilirsiniz veya aynı konuda yazılmış diğer sitelerdeki ürün açıklamalarına göz atıp acaba hangi alt başlığı kullanmışlar bunlara bakabiliriz.
Şimdi geldik içeriğin kendisine. Bullet list dediğimiz bir terim var, maddeleme. Ürün açıklamasında da bunu kullanmak çok mümkün ve kolay. İçeriği hem daha okunabilir ve akıcı hale getiriyor, hem SEO açısından avantajlı maddeleme yapmak. Bu noktada ürün özelliklerini sıraladığınız bir bölüm olabilir. Atıyorum yani bir telefon tanıtıyorsunuzdur ve işte ekranı, işlemcisi, hafıza özellikleri vesaire, kamerası gibi detayları maddeleyerek verebilirsiniz. Veya giyilebilir bir ürün tanıtıyorsunuzdur. Bunun seçimi veya bir mobilya tanıtıyorsunuzdur. Bu mobilya ile ilgili kullanım alanları olabilir. Giyim alanında kombin önerileri gibi çeşitli çeşitli başlıklar üretmeniz mümkün. Bu başlıkların altını doldururken de SEO uyumluluğu açısından yine anahtar ve semantik kelime konusuna dikkat etmemiz gerekiyor. Anahtar kelime olayını şöyle düşünün. Zaten genelde yayıncıdan veya işte hani size bu talebin geldiği platformdan belirtiliyor anahtar kelime. Bu anahtar kelimenin yoğunluğu içeriğin %2,5'u gibi bir rakama denk gelecek şekilde kullanılmalı. Mesela 500 kelimelik bir ürün açıklaması yazıyorsanız, atıyorum spor tight konusundaysa bu, 500 kelimede %2'si ne yapıyor? 10 tane. %3 ne yapıyor? 15 tane. Demek ki 10-15 aralığında, yani 12-13 kere spor tight kelime öbeği geçmeli. Ama bazı semantik kelimeler de bu kelimeyi içeriyor oluyor. Bu gibi durumlarda sayıya yine dikkat etmemiz gerekiyor. Semantik kelimeleri birer kere kullanmamız yeterli. Bağlantı verirken de, semantik kullanırken de aynı cümlede peş peşe vermememiz daha doğru bunları. Çünkü şöyle düşün, satırda bir sürü mavi tıklanacak şey oluyor. İçeriği homojen bir şekilde dağıtmamız çok önemli. Giriş paragrafında da olacak, orta paragraflarda da ve sonuçta da. Giriş paragrafını yazarken ürün açıklamasında ürünün ne olduğu, nerelerde kullanıldığı, genel kullanıcı kitlesi gibi detaylardan bahsedilebilir. Sonrasında alt başlıklara geldiğimizde de öznel yargılardan kaçınmamız gerekiyor. Bunun yerine nesnel, okuyucunun istediklerini ona veren, yani şöyle düşünün, siz bu ürünü almak istiyorsunuz. Atıyorum bir tane bir kamera almak istiyorsunuz. Bu kamerayla ilgili ne bulmak istiyorsunuz o içerikte, onları yazmalısınız. Yani hani çekim kabiliyeti, işte mod seçenekleri vesaire. Hani her ürün için bu çok detaylandırılabilir. Okuyucunun gözünden bakarak alt başlıkları doldurmaya özen göstermelisiniz. Sonuç paragrafında da bu ürünü almaya teşvik eden bir öbek kullanmayı mutlaka öneriyorum. Bunun yanında yine hani link yönlendirmeleri, marka adı geçmesi, bunlar yayıncı talebine bağlı olan detaylar. Ürün açıklaması ile ilgili temel olarak söyleyeceklerim bunlar. SEO uyumlu içerik nasıl yazılır? Bütün içerik türleri için. Başlangıçta bilmeniz gerekenler, temel kavramlar, dikkat etmeniz gereken teknik detaylar, ipuçları ve dahasını web sitemizdeki içerik yazarlığına giriş dosyasında bulabilirsiniz. Linkini yorum kısmına açıklamaya bırakacağım.
Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.